Babacım kalk babacım.
Ne oluyor ya? Efendim oğlum, neden kaldırıyorsun beni?
Babacım bizim köylüler kafayı yedi. Dışarıda etrafta koşuyorlar böyle.
Nasıl yani? Ne oldu ya köylülerimize?
Bilmiyorum ki baba valla. Etrafta saçma sapan koşuyorlar. Ben de çok sinir oldum. Seni kaldırmak istedim. Annem de sakinleştirmeye çalışıyor köylüleri.
Anladım oğlum. Peki ne yapabiliriz?
Bilmiyorum baba. Meteor gelecek diyorlar.
Meteor mu gelecek? Ne meteorundan bahsediyorsun oğlum? Köyümüze yeni taşındık zaten.
Evet baba. Köyümüzü koruyan bir ejderhamız var zaten. Ama hiçbiri inanmıyor. Meteor gelecek diyor. Kaçın diyor.
Tamam oğlum dur bekle, ben halledeceğim olayı. Şöyle gidelim bakalım.
Hayatım, köylüler çıldırdı.
Nasıl çıldırdı ya? Bir bakayım ne oluyor ya burada? Allah Allah, harbiden köylüler koşuyor. Hey köylüler, ne oluyor?
Abi kurtar bizi ne olursun.
Ya yaşlı abi tamam, kurtaracağım da sizleri. Ne oluyor? Olayı anlat bana.
Ya yukarıdan bir meteor düşmüş dün gece.
Nereye düşmüş?
Diğer köye, diğer köye, Mahmutların dedesinin köyüne kaçın.
Ya sakin olun, sakin olun. Allah Allah. Ne meteorundan bahsediyor bunlar arkadaşlar? Hayatım, meteor düşme sesi falan duydun mu?
Hayır hayatım, duymadım ben hiçbir şey.
Ben de duymadım. Nasıl oluyor bu? Neyse arkadaşlar, bakalım bakalım bulabilecek miyiz? Şöyle gidelim bakalım etrafa doğru. Köylüler, şimdi geliyor mu meteor, emin misiniz?
Evet abi, geliyor geliyor.
Geliyor. Arkadaşlar ne yapabilirim ki ben bu köylüler için ya?
Yardım edin, yardım edin, yardım edin. Köylüler kaçın.
Arkadaşlar hepinizin yorumlarınıza ihtiyacım var. Sizce meteor harbiden geliyor mu? Ne yapmalıyım? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Güvenliğe mi yapmalıyım acaba ya? Aynen aynen. Köylüleri arkadaşlar bildiğiniz gibi güvenli hale getirmek için acilen bir eşya almam lazım. Burada bir dükkancı var.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam aleykümselam. Sen eşya satıyor musun?
He, satıyorum.
He, tamam. Ben senden eşya alacağım. Bu köylüleri korumam için acilen benim katman bloğunu falan ihtiyacım var.
Hepsi var, hepsi.
Bakayım bir sana bir. Şöyle. Hop ooo güzel. Acil çıkış kapısı bile var.
Aynen abi.
Arkadaşlar ben de bundan biraz kalmış. Bunu almama gerek kalmayacak. Ama yine arkadaşlar biraz da olsa alacağım. Neyse ben evden gideyim de arkadaşlar güzel bir para alayım.
Ey baba bir şey bulabildin mi?
Buldum oğlum, buldum. Şimdi köylüleri korumamız için ilk önce bir güzel seninle beraber güvenli yapmamız lazım.
Ben de güvenli ev yapmak için kazma, kürek, balta bunlar bende var.
Ver bakalım oğlum bana onları.
Al baba.
Eyvallah oğlum eyvallah. Tamam arkadaşlar. Oha bunlar niye rengi değişik oğlum?
Ne bileyim baba, ben bunları bulabildim.
Neyse oğlum tamam tamam yeter yeter. Bunlarla da bir idare edeceğiz arkadaşlar. Hemen şunları alalım şöyle. Biraz da para alalım. Hop bu kadarcık. Hadi gidelim oğlum.
Hadi gidelim baba. Yapacak bir şey yok artık. Köyleri korumamız lazım. Yoksa köyümüzü işgal edecek bu meteor.
Evet oğlum evet. Meteordan kurtulmamız için senin yardımına ihtiyacım var benim oğlum. Hemen arkadaşlar gidelim de alışverişimizi yapalım. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam yavrum.
Heh, senden ben eşya almaya geldim. Biraz katman bloğu alacağım ama elmas olarak satıyorsun sen.
Yapacak bir şey yok yavrum. Git elmasla bozdur bari.
Of abi tamam ya. Yemin ederim var ya elmaslarla bıktım artık. Ben de para var. Neyse gidelim de arkadaşlar. Bizim şu Mahmut'tan bari elmasları bozduralım. Hey Mahmut kapıyı aç. Acilen yardımına ihtiyacımız var.
Geldim geldim.
Heh, hoş geldin hoş geldin. Allah'ım yarabbim sabahtan beri seni bekliyoruz. Köyün içinden geçmişler.
Ne olmuş lan köye?
Vallahi köye meteor geliyormuş. O yüzden sizlere güvenli ev yapmam için acilen elimdeki paraları elmasa çevirmem lazım. Hala çeviriyor musun?
Evet çeviriyorum.
Tamamdır. Hemen şöyle elmasa çevirelim bakalım. Hop tamam arkadaşlar. Elimizden geldiği kadarıyla biraz fazla çevireceğim. Çünkü biraz fazla almayı düşünüyorum arkadaşlar. Hemen şöyle alalım. Bu arada siz de arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sakar Bebek ailesi toplamda 300 bin aboneye doğru gidiyor. Şu anda arkadaşlar toplamda 209 bin aboneyiz. 210 bin için arkadaşlar desteklerinize ihtiyacım var. Neyse Mahmut bu kadarcık yeterli. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Dikkat edin. Ben de geleceğim güvenli eve.
Tamam tamam gel gel. Neyse arkadaşlar hadi bakalım gidelim. Hemen arkadaşlar gidelim de şu katman bloklarını alalım. Daha sonra şunun üstüne de arkadaşlar güvenli evimizi yapmaya başlayalım. Şöyle geldim geldim. Hop şöyle alalım arkadaşlar. 2, 3. Odun alacağım biraz arkadaşlar. 2 tane kapı alacağım. Bu ilk baştaki kapılarımız olacak. Öndeki kapılar. Bu da arkadaşlar acil çıkış kapımız. Yemeğe ihtiyacımız var. Bekle oğlum ben biraz daha hemen bozdurup geliyorum.
Ben de geliyorum baba.
Gel oğlum o zaman gel gel. Hemen gidip dalalım.
Anne sakın ne yapıyor lan Mahmut?
İyiyim iyiyim.
Heh, Mahmut bir daha biz geldik biz geldik. Ne yapıyorsunuz lan burada?
Sohbet ediyoruz.
Ha iyi iyi. Hemen şöyle biraz daha senden alayım. Şöyle arkadaşlar yemin ederim var ya. Parayı da var ya arkadaşlar elmasa çeviriyoruz ya. Seninle uğraşmak vallahi zor Mahmut ya.
Sen çeviriyorsun, ben mi çeviriyorum?
Aa doğru. Neyse arkadaşlar tamamdır, parayı da çevirdik. Bu kadarcık para zaten oğlum yeterli olur diye
Bence yeterli olur baba. Çok fazla para harcadın zaten. Çünkü elinden geleni yapıyorsun köylüler için.
Evet oğlum, elimden geleni yapıyorum. Hadi bakalım. Şimdi oğlum yapmaya başlayalım. Hızlıca arkadaşlar ilk önce şurayı bir temizleyeyim. Daha sonra arkadaşlar şu güvenli evi yapmaya arkadaşlar kesinlikle başlayacağız. Hemen şöyle hop toprakları kırayım. Şöyle çok az kaldı zaten.
Baba yardım etmemi ister misin ya? Çok fazla yoruluyorsun. Çünkü bu köylüler meteor falan gelmezse sen öldürürsün bu köylüleri.
Yok oğlum, yok yok. Köylüleri niye öldüreyim? Köylüler belki doğru söylüyordur oğlum. Meteor falan giriyorsa ne yapacağız? Doğru değil mi yani? Evimizin içine girse direkt ölürüz yani. Şöyle o yüzden oğlum ölmememiz için hızlıca güzel bir tane kendimize bildiğin gibi güvenli ev yapmamız lazım. O yüzden köylülere yardım ediyorum ben de. Hemen şöyle oğlum bekle, şöyle şunu katayım. Tamamdır. Hemen şöyle arkadaşlar iki blok olarak çevireceğim etrafını. Hop hop hop. Tamamdır, şöyle hop çevirdik. Umarım yeter. Hadi yet yet yet. Allah kahretsin, yetmedi ya. İki tane daha ihtiyacım var. Bekle oğlum ya, bekle. Hemen geri geliyorum. Hemen arkadaşlar gidelim, şu paramızı da bozduralım. Hop biraz daha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Heh, tamamdır. Sizlere o kadar yardım ediyorum. Bir beleşe vermiyorsunuz vallahi. Tüh sizin sıfatınıza ben ya. Yemin ederim var ya arkadaşlar. Bütün köylüler mi para göz olur? Hemen şöyle alalım arkadaşlar yeniden. 24 tane mi istiyorsun?
Anne zam geldi.
He, sesin de değişti zaten. Belli zamdan sonra. Allah'ın belası. Of ya. Neyse arkadaşlar gidip biraz daha bozduralım. Şöyle. Ya zam yapmış ya. Yeniden gelmek zorunda kaldım. Heh, şöyle.
Ben onu döverim birazdan, döverim.
Heh, iyi olur valla. Ağzını yüzünü kır da akıllansın ya. Bir daha zam yaptıysa öldüreceğim bu arada. Şöyle bakalım. Heh, yapmamış. Heh, haram zıkkım zehir olsun. 16 liraydı demin. Şöyle arkadaşlar gidelim. Burayı arkadaşlar halledelim şu şekilde. Tamamdır. Oğlum şalteri kat.
Kaçıyorum baba. Kaçtım baba.
Tamam oğlum. Hemen açalım şurayı, çık oradan. Heh. Tamamdır. Şimdi işini yapmaya başlıyoruz. Hızlıca arkadaşlar şu etrafını hemen katman bloklarıyla kaplayacağım. Daha sonra arkadaşlar içini teker teker yapmaya kesinlikle başlayacağım. Çünkü üstünü katman bloğuyla yaparsam meteor arkadaşlar katman bloğunun üstüne düşer ve ısı da arkadaşlar katman bloğuna yayılır. O yüzden hızlıca arkadaşlar şöyle halledelim. Hop. Tamamdır, üstünü hallettik. Şimdi tek gereken, şimdi arkadaşlar şurayı kırıyorum. Hızlıca şöyle etrafını buradan yapıyorum. Tamamdır. Şimdi buradan da arkadaşlar girişimizi halledeceğiz. Hemen şöyle girişimizi halledelim. Tamamdır. Burayı da kır şöyle. Hop, katman bloklarıyla kapat. Aynı şekilde burayı da şöyle katman bloklarıyla. Hop hop hop, tamamdır. Her şeyi hallediyoruz arkadaşlar. Her şeyi hallediyoruz. Bu köyler yeter ki arkadaşlar koruyabilelim. Hemen şu tarafları da kıralım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi tek geriye kalan arkadaşlar bunlar için güzel bir tane arkadaşlar oda oluşturmak. Kazma da çok hızlı kırıyormuş Ha. Vallahi bu kadar hızlı kıracağını hiç düşünmüyordum. Şöyle kıralım hızlıca. Hop kır kır. Tamamdır. Şöyle. Burayı da hallettik. Şunları da hemen halledelim. Biraz bu kadarcık büyüklük yeter mi? Bence biraz daha büyütelim çünkü bizim köyler arkadaşlar biraz fazla olduğu için sorun çıkabilir. Hemen şöyle şuraları hallettik. Tamamdır. Şöyle. Hop güzel oldu. Ve tamamdır. Şimdi hızlıca arkadaşlar bunları hemen ben katıp geliyorum arkadaşlar. Oh yoruldum ya. Yemin ederim bitiremedim bir türlü. Sabahtan beri kırıyorum arkadaşlar. Vallahi yan tarafları bitirebildim de şu alt tarafları bitiremedim. O yüzden biraz arkadaşlar hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Bu arada siz de benim karşılığı için bir like atarsanız sevinirim arkadaşlar. 500 like istiyorum sizlerden sadece. 500 like gelirse arkadaşlar çok sevinirim. Şöyle hızlıca arkadaşlar yapalım. Bu arada bayraklara videolar gelmeye devam edecek ona göre. Şöyle tamamdır, bu taraflarda hallettik. Şu şekilde kıralım. Tamamdır. Hop güzel oldu arkadaşlar. Şöyle hemen bu taraflarda şöyle kapatalım. Tamamdır. Böyle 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 böyle. Şöyle köşelerde de. Tamamdır. Elimizdeki arkadaşlar blok yetmeyecek gibi duruyor. Şu şekil. Hop hop hop. Tamam arkadaşlar. Elimizdeki blok yetmedi. O yüzden yani yapacağımız bir şey yok. Bunlarla biraz şöyle kapatacağım. Yani biraz korunaklı hale gelsin yani. Yapacağım bir şey yok çünkü param kalmadı. Gidip şimdi bir daha çekip gelelim. Hatta çekip gelelim ya. Köyler değer arkadaşlar, değer değer. Artık yapacak bir şey yok zaten. Çok fazla para harcadık köylüler için. Gidip de biraz arkadaşlar yani kısmayalım gidip. Hemen şöyle buraya da arkadaşlar bir merdiven yapayım. Hemen şöyle çalışmamızdan bu masamızı yaptık. Buraya kattım. Hızlıca şöyle biraz da çubuğa çevirelim şunları. Şöyle tamamdır. Hop hop hop. Bu şekilde. Güzel. Tamamdır arkadaşlar. Tamamdır. Hemen arkadaşlar şöyle yukarıya çıkmayı başardım.
Baba ben de yukarıya hallettim.
Ne hallettin oğlum?
Bütün köylülere haber ettim baba. Bütün köylülerin şu anda haberi var güvenli evin yapılmasından.
Çok iyi fikir etmişsin oğlum. Aferin sana.
Teşekkür ederim baba. Sen ne yapıyorsun? Yine para çekmeye mi geldin baba ya? Bütün paramız yine bu köylülere gidiyor ama.
Yapacak bir şey yok oğlum. Köylülerin hayatını kurtarmam lazım. Meteoru biliyorsun. Meteor çok büyük bir blok olduğu için yani bütün köyümüzü yok edebilir. O yüzden korunaklı hale getirmemiz lazım. Köyü tamir edebilir ama köylüler şeyi tamir edemez. Bildiğin gibi oğlum. Yani etrafı tamir edemez. Ben gidip arkadaşlar biraz daha şu önümüzdeki demirlerden aldım. Bir fikir daha geldi aklıma çünkü. Şöyle hop böyle şöyle kapatayım. Tamamdır. Şuradan çıkalım arkadaşlar. Şunun üstünü de kapatacağım birazdan. Şöyle bu taraflarda halledeyim. Şu şekil arkadaşlar. Hop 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 hop. Buraya yanlış koydum. Buraya yanlış koymam önemli değil. Şöyle şekil yaparız arkadaşlar evin içine. Şöyle. Hop tamamdır.
Şurayı da arkadaşlar yapalım. Aynı şekilde burayı da. Tamam arkadaşlar, güvenli evimiz hazır. Şimdi meteor gelmesini bekleyelim. Bütün köylüleri buraya getiriyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi hızlıca bekleyelim bakalım. Hadi köylüler, hadi köylüler, artık çıkmanız lazım. Bütün köylüler arkadaşlar kalkmayı başardım. Ama bazı köylüler inatçı çıktı ve arkadaşlar gelmekten vazgeçti. Niye gelmiyorsun?
Öyle bir meteor diye bir şey yok la. Yalan atıyor bunlar.
Yok yok. Hızlıca arkadaşlar içeri göstereyim sizlere. Şöyle köylüler arkadaşlar yataklarını da buraya getirdim. Ve buraya da arkadaşlar acil çıkışımızı koydum. Buradan da arkadaşlar acil çıkışımız sayesinde buraya bir şey olursa direkt buradan arkadaşlar yukarıya çıkıp kaçmaya başarmaya çalışacağız. Neyse hızlıca arkadaşlar kapatalım şu acil çıkışı da. Köylüler şimdilik burada kalın. Yapacak bir şey yok. Elimizden geldiği kadarıyla sizleri korumaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar tek yapmamız gereken meteoru beklemek. Nerede ya bu meteor? Nerede ya? Yok oğlum. Allah! Meteor geliyor. Koş lan koş. Allah gir lan içeri gir. Ne oluyor? Allah! Girdi. Köylüler iyi misiniz?
Ana abi ne oluyor la abi? Ölüyor mu la?
Yok ölmüyoruz ölmüyoruz. Meteor düştü lan. Allah. Allah'tan yerimizde bir şey olmadı. Siz burada kalın. Ben şu hemen tamamdır. Kapıyı açmaya başardım ama çok kötü bir deprem oldu. Bu ne lan böyle? Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Bu meteor düşmüş. Allah'tan bir şey yapamamış buraya. Allah ne olmuş buraya böyle? Bütün her yer yanmış arkadaşlar. Köyümüz olmuş.
Ana yardım edin dedim ben deprem olacaktı ya la dedim la.
Deprem olmadı, meteor düştü ya. İyi ki güvenliği yapmışım arkadaşlar. Neyse ben buradan uzaklaşıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu arada siz de videomuza like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ taraftaki videoya ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Allah'ım yarabbim, madene de düştüm ya. Neyse arkadaşlar görüşürüz.